Toprağı vatan yapan şehitlerimizden şehit Piyade Üsteğmen Mehmet Neşet'i yad ediyoruz. Mehmet Neşet, Ankara'nın Şerefli Koçhisar ilçesi Baltalı köyünde merhaba dedi kısacık hayatına. Annesi Hatice Hanım, babası Betir Sıtkı Bey'in üç bebesinden biriydi. Mehmet Neşet sevgi dolu bir ailenin neşe kaynağıydı. Daha ilkokul yıllarında öğretmenleri onun çalışkanlığıyla iftihar ediyordu. Hayrandı herkes ona. Büyüyünce ne olacaksın evladım diye sorduklarında asker olacağım, vatanımı savunacağım diyordu herkese, gözlerin içi parıldayarak. Evin aşına bir tas daha koyabilmek için mektebinden sonra babasına tarlada yardım ederdi. Alın teriyle suladı, nasırlı elleriyle oya gibi işledi o toprakları. Çapa yaptı, odun kesti. Yorulduğunda meyve ağaçlarına çıkarak ödüllendirdi kendisini. Hayali gerçekleşti liseden sonra. Kazandı mektebi şahaneyi. Peygamber ocağının yolunu tuttu. Harbiye yılları sevdiklerinden ilk ayrıldığı zamanlardı onun. Giydi şapkasını, kuşandı üniformasını, gurur doluydu artık onun yüreği. Çok sevildi komutanları tarafından. Çalışkanlığı ve dürüstlüğüyle gönülleri fethetti. Mektebi şahaneden başarıyla mezun oldu. Mutluydu artık ama içinde yanmakta olan bir özlem, bir alev daha vardı. Lise yıllarında gönlünü verdiği Zeliha Hanım. Üniformasından sonra ona da kavuşma vakti gelmişti artık. Davul zurna ile düğün yaptılar. Hayalleri gerçek olmuştu artık. Ondan daha mutlusu yoktu bu dünyada. Bir zaman sonra haber geldi cepheden. Kuvayi Milliye'ye katılması gerekiyordu Mehmet'in. Saadet dolu günler yarım kaldı bu iki sevdalıya. Vatan borcu her şey demekti. Ama henüz 3 aylık hamileyken Zeliha'dan ayrılmak üzüntü verici ama vatanı savunmak da gurur vericiydi onun için.
Zeliha'sının güle güle git, güle güle gel deyişini ve zorla gülümsemeye çalışarak arkasından bir tas su döküşünü hiçbir zaman unutmadı. Mahzun ve özlem doluydu artık onun yüreği. Çok sevdiği Zeliha'sına kavuşabilmek, doğacak çocuğunu kucağına alabilmekten başka bir amacı yoktu artık onun. Ama evladının doğumunda bile cephedeydi o. Bir gün bir mektup geldi. Zeliha'sından gözyaşlarıyla ıslanmış bir mektup. Baba olduğunu yazıyordu. Ve onun cepheden muzaffer döneceğini bildiği için bebeğinin adını Mehmet Muzaffer koyduğunu söylüyordu. Mehmet Üsteğmen mutluluktan engel olamadı gözyaşlarına. Bıraktı o damlaları kendi haline. Gurbet içini kavuruyordu artık onun. Tek amacı sağ salim dönüp kundaktaki çocuğuna sarılmaktı. Ama cephede şartlar çetin, çatışma çok yoğundu. Yokluk ve kıtlık yıllarıydı. Mehmet Üsteğmen önce askerlerinin karnını doyuruyor, sonra da kendi yemeğini zayıf düşen askerlerle paylaşıyordu. Merhameti ve cesaretiyle herkesin göz bebeğiydi artık o. Ve bir gün emrindeki askerlerle bir çatışmanın içinde kaldı. Mermiler havada çarpışıyor, düşman topçusu yağmur gibi yağıyordu. Ama siperlerini kanla, aşkla savunuyordu onlar. Kendine emanet edilmiş ana kuzularını, bugün bu salonda bulunan Mehmetçiklerin bizlere emanet edildiği gibi, Mehmetçiklerini korumak için en öndeydi Mehmet Üsteğmen. Birkaç adım gerisinden bir feryat ile sersemledi. Döndü o yana baktı. Bir ana kuzusu ağır yaralanmıştı. Sanki kör kurşunu o yemiş gibi sersemledi. Hemen yardım etmek için o yöne doğruldu. Ve o anda bir başka kör kurşun göğsüne değdi. Dizlerinin üzerine çöktü ama yılmadı. Birkaç adım daha attı, siper oldu askerine. Bir vatan evladını kurtardı ama göğsüne delen mermiyi engel olamadı. Biricik yavrusuna, onun kundağında sarılamadan, onu koklayamadan göğsünde Zeliha Hanım'ın mektubunun kokusu oracıkta kelime-i şehadet getirdi ve aziz ruhunu Allah'a teslim etti. Ruhu şad olsun.
Saygıdeğer misafirler, şimdi sözü şehit yakınına bırakıyor. Şehit Piyade Üsteğmen Mehmet Neşet'in torunu Zela Meral Hanımefendi'nin kürsüyle teşriflerini arz ediyorum.
Başta Sayın Genelkurmay Başkanımız olmak üzere Genelkurmay Başkanlığı, Personel Daire Başkanlığı ve bu törende, bu şehit törenimizde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Asker kızı ve asker torunu olarak bugün burada bize yaşattığı onur ve gurur unutulmayacaktır. Bize ondan kalan en büyük miras budur. Aziz şehitlerimiz ve Mustafa Kemal Atatürk bize bu vatanı teslim ettiyse biz de bunu sonuna kadar devam ettirmek zorundayız. Her şey için çok teşekkür ederiz ailem ve kendim adına.
Sayın Komutanım, saygıdeğer misafirler ve çok değerli genç arkadaşlarım. Son sözümüz şudur. Onlar yiğitçe savaştılar, şerefle öldüler. Ve böylesi bir ölüm şerefsiz yaşamaktan çok daha iyidir. Çünkü vatan için can veren bir ölür, bin dirilir. Etkinliğimiz sona ermiştir. Arz ederim.
Gerçekten çok duygulu bir tören oldu ve bu programın ülkemizde uygulanmasının şehitleri anma anlamında ve şehitleri tanıtma anlamında çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Ben bir şehit torununun çocuğu olarak bugün burada bulunmaktan çok büyük bir onur ve gurur duyuyorum. Bugün bana düşen görev dedemin, silah arkadaşlarının ve Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün anısını ve bize bıraktığı bu emaneti, vatanımızı yaşatabilmektir. Bu törende, etkinlikte emeği geçen herkese kendim ve ailem adına çok teşekkür ediyorum.